Yakala oğlum kertenkeleyi, yakala. Nerede? Yakala yakala yakala. Yakala oğlum kertenkeleyi. Gördün mü? Al onu, tut, yakala, ver bana hadi. Yakala. Hadi.
Baba.
Hadi ana. Yakala onu. Hadi oğlum, tut kertenkeleyi. Hadi Kuzey. Hadi. Bak orada. Yakala oğlum. Hadi tut onu. Tutabilirsin. Nerede kertenkele? Hı? Hadi yakala. Yakala hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi, bak orada. Gördün mü? Kımıldıyor. Bak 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 bak, taşa çıkıyor. Yakala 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 yakala. Yakala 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 yakala. Hadi. Yakala onu. Hadi oğlum. Yakala oğlum kertenkeleyi. Hadi koş. Koş, yakala kertenkeleyi. Kuzey.
Kuyruğuna basarsak.
Yakala oğlum. Tut oğlum hadi.
Tut kuyruğunu.
Tut oğlum. Tut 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 onu. Tut onu hadi. Hadi bak orada. Bak orada, bak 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 bak. Otların arasına girdi. Hadi oğlum. Nerede kertenkele? Bak çubukla ben onu tutacağım, oradan çıkacak, karşıla sen, tamam mı? Bak bak bak, duvara çıkıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak, duvara çıktı. Yakala. Bak orada, bak bak. Yakala. Kuzey. Kertenkele burada. Hadi oğlum. Tut kertenkeleyi. Hadi. Yakala. Ah, nereye gitti kertenkele? Kertenkele nereye gitti oğlum? Kertenkele kaçtı. Aa, taşların üstüne çıktı kertenkele. Oradan yukarıdan bakıyor kuzeye. Kuzey nerede kertenkele? Kaçtı mı oğlum kertenkele? Yakalayamadın kertenkeleyi sen.
Aa. Nerede kertenkele? Gitti. Gitti. Ne yapıyor onlar? Hı? Ha. Hı. Tırmanıp kertenkeleyi mi yakalayacaksın sen oradan? Hadi tırman da görsünler. Tırman oğlum oraya. Hadi. Nerede senin ipinle kancan nerede? He, tırmanış setlerin nerede senin? Tırmansana oraya sen. Hadi tırman. Aa. No, gitti mi kertenkele? Kertenkele gitti mi oğlum? Yakalayamadın kertenkeleyi sen. Olsun. Başka buluruz değil mi oğlum? Başka buluruz. Başka nerede var? Hadi başka kertenkele bulalım. Ötekini yakalarız.